Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Wrap House Simulator'ın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son tüm ürünleri aldıktan sonra işte ee, tüm satışları yaptıktan sonra videomuzu bitirmiştik ve arkadaşlar oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ee, öncelikle lavaşlarımız bir tane varmış abi. Ben o sıra hazırlıklarımı yapayım. Ben o sıra hazırlıklarımı yapayım abi. Tamam mı? Şimdi et dönerimiz vardı. Et döneri alalım. Bu arada marketten e, marketten abi bir tane domates açılmış. İki kasa domates alalım. Evet, yeni e, yeni ürünlerden e, domates açıldı. E, şimdi domateslerimizi şöyle alalım. Bir tanesini şöyle bırakalım. Bir tane bir tanesini de, oha anasını satayım, oha. Videoya başlar başlamaz iki tane mesaj. Neyse. Şimdi domatesi şöyle bırakayım abi, tamam mı? Ee, et döner almıştım. Et dönerim nerede? Ha, et dönerim de burada abi. Et döneri hemen şöyle bırakayım. Tamam mı? Ee, lavaş gel, sen gel buraya. Şimdi ee, ürünler almıştık. Ürünlerden şöyle ee, kasamızı şöyle bırakalım. Şimdi ben yavaş yavaş abi doğramaya başlayayım. Evet, bu kadarmış. Şimdi ee, nereye koydum ben bunu? Ha, o da burada abi. Tamam mı? Şimdi onu da şöyle bırakalım. Şimdi şu abi şöyle dursun. Hatta ben domates de doğrayayım. Müşterilerden ayar yememek için. Bir tane daha keseyim. Tamam. Evet, şimdi hemen abi dönerlerimizi doğrayalım. Şimdi şuradan da Tamam mı? Hemen abi şöyle. Evet, hemen dükkanı açmaya başlayalım abi. Müşterimiz akmaya başlasın. Evet, domates yeni ürünümüz domates oldu arkadaşlar. Domatesi de nasıl yapsak? Domatesi de şöyle yapalım. Tamam, evet. Seviye ikiden ve gün ikiden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve ilk müşterimizin gelmesini bekledikten sonra dedim dedikten sonra ilk müşterimiz geldi. Dur. Şunu biraz daha şöyle yapsak. Tamam, ee, domatesli istiyorsun. Tamam, domatesli, bir tek domatesli. Okey abi.
Ooh.
Buyurun efendim. Ee, domates ve marullu. Hemen domates ve marullu. Okey. Hemen abi, neredesin?
I'm out of here.
Doma ee de kardeşim sen. Marullu. Hemen marullu. Abi en son domatesli istedi ama.
Yes.
Tamam. Neyse, bu böyle dursun abi. Bu böyle dursun. Eğer olur da müşteri yerse. Tamam. Tamam. Eee ayran yok. Ha. Evet ab ablacığım, ayranım yok. Et döner, sadece et döner istiyorsun. Nasıl sipariş alamadı ya? İyi, yemezseniz yemeyin kardeşim. Ablam yer. Hadi bakayım. Püh. Ağzını kırarım ha. Ayranım yok abi. Ayranım yok. Ne yapayım? Ayranım yok. Üzgünüm.
Bakayım beğenecek mi?
No!
Ya abi ayranım yok ya, dur. Bir dakika abi, ayranım açıldı mı? Bakalım ayranım açıldı mı? Ayranım... Aa dur. İki paket ayran alsak. Tamam abi tamam. Güzel. Aynen, bir tanesini böyle yapalım. Bir tanesini böyle yapalım. Tamam süper abi. Şimdi gel bakayım sen sipariş buraya. Sen gel bakayım buraya sipariş. Şimdi neymiş? Tamam. Tamam. Ee, domates, marul ve ayran. Hemen. E, domates ve ay şey domates ve marul mu istedi? Evet, domates ve marul. Lan oğlum. Ayranı nereye götürüyorsun? <laughs> Tamam şimdi oldu abi. Ee, domates, domatesli. İki tane domatesli. Tamam, iki tane domates yapacağız. Tamam. İki tane domatesli.
Yes!
Tamam.
Ah.
Ee, sadece et döner ve ayran. Sadece et döner ve ayran. Hemen abi. Ee, et döner ve ayran. Yani zaten koymuşum. Ya abicim tepsi gel buraya.
Yeah!
Ee, ne istiyorsun abi? Ee, marullu marul ayran. Domates marul ayran. Tamam hemen. Hemen abicim. Şimdi. Şimdi neymiş? Bir tane marullu, bir tane domatesli.
Bir tane de marullu. İki tane ayran. Şimdi.
No.
Aa, yanlış yaptık. Neyse, ablanın sipariş. Adamın siparişi gitti. Ne yapacak bir şey yok.
No.
Nasıl ya? Tamam. Hilebazım oğlum ben. Hilebaz. <laughs> Hilebazlık böyle bir şey işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, sadece et döner ayran. Hemen sadece et döner ve ayran. Ulan var ya, şansına. Şansına ayran.
Mmm.
Şansına ayran şey çıktı. Tamam. E, marul domates ve ayran. Marul domates ve a marul domates ve ayran.
Daddy likey.
Marul marullu hemen. Lavaşım yok. Lavaşım yok. Allah kahretmesin, lavaşım yok. Üç tane lavaş paketi alsak. O kalsın orada abi. Şimdi neydi? Marullu.
Ooh.
Tamam. Evet, son bir müşterimiz kaldı. O, o da gittikten sonra videomuzu bitireceğim. Tamam, şimdi ortalığı bir e, şey yapalım abi. Ortalığı bir düzenleyelim. Şimdi. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Tamam. Evet arkadaşlar, e, videomuzu burada bitirelim. E, yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gel arkadaşlar, gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.